Her şeyden önce bu nazik davet için Hanefi abimize teşkilatım adına teşekkür ediyorum. Şimdi 99'du, şimdi yılı sordum ben unutmuştum. İlk belediye başkanı olduğunda Hanefi abinin. O zaman ben şahsen şunu demiştim. İşte Maraş kurtuldu. Maraş artık kabuğunu kırar, çığır açar, hak ettiği hizmetleri alır diye içimden geçmişti sene 99'da. Kısmet bugüneymiş. Kısmet bugüneymiş. İnşallah bu proje bir Maraş'a değil Türkiye'mize örnek olur. Türkiye'mize örnek olur. Artık belediyeciliğin yani bir kaldırım yolda kalmaması gerektiğinin en büyük göstergesidir bu. Çünkü belediyelerimiz artık her ilin en büyük sorumlu kurumu, güçlü kurumu oldu. Onun için özellikle Maraş'ımızın bu tür yeniliklere çok ihtiyacı var. Ben inanıyorum Maraş'ımızın tanıtımıyla ilgili dondurma, biber, tekstil kadar bu tesisin Maraş'ımızın tanıtımına katkı sunacağına inanıyorum. Tabii Hanefi abimizi biz bürokratlık zamanından biliriz. Yani Hanefi abim Maraş'ta her kesime dokunan bir siyasetçimiz, abimiz. Her kesime hizmeti olan, katkısı sunan bir abimiz. Şu gördüğünüz 150 bin insanımızın ekmek yediği, istihdam ettiği sanayimizin işte ulaşımı, taşıması gideriyle bütün esnafımızın faydalandığı bu sanayimizin Maraş'a gelişinde ve yayılışında en büyük emeği olan abilerimizden bir tanesidir. O bürokratlık zamanında. Ben çoğuna tanığım. Birçok burada abimizi Ankara'ya çağırıp gelin işte fabrika kurun, tekstile girin, yön veren ve orada bütün işlerini takip edip fayda sağlayan bir abimizdir. Aslında bu projeler Hanefi abimize küçük de geliyor. Artı kendim tanık olduğum, işte 2002'de Şoförler Odası Başkanı olduğumuzda rahmetli Zekeriya Gökçe abimiz vardı, başkan vekilimiz. Şimdi çok sevmesin, çok severdi. Hanefi abim, o da onu severdi. İşte o zaman yeni bir bina yapmak için arsa arıyorduk. Bu Yimpaş Otel'in bitişinde belediyenin bir arsasını bulduk. Şu anda Vatan Hastanesi'nin olduğu yer. Tabii paramız pulumuz yok. Gittik Hanefi abiye. Her zamanki gibi güler yüzle bizi karşıladı. Dedi ki tamam sizi oraya verelim, hemen satışa çıkaralım. Satışa çıkardı. İşte 400 küsür bin fiyat çıktı. İşte komisyona kendisi bizden rica ederek 200 küsür bine düşürdük fiyatı. Çağırdı bizi. Parayı getirin. Para yok Hanefi abi. Ne yapacağız? Nasıl ödersiniz? İşte bunu 10 taksit yap Hanefi abi.
10 taksit yaptı, arsayı bize verdi. Tabi onunla da kalmadı. Yapımında çok büyük emekleri var. Şu anda o binanın, arsanın değeri belki 8-10 milyondur. Yani şoförler odasının sayesinde. Yani dediğim gibi her kesime dokunan faydalı olan bir abimiz. Allah yolunu açık eylesin. Mevlam daha nice sağlıklı Kahramanmaraş'ın hizmetleri vesile kılsın. Tekrar teşekkür ediyorum. Aslında bu buluşma daha önce olacaktı odada. Bir türlü kısmet olmadı. Kendisi yoktu, biz yoktu ama burada oluşu çok iyi oldu. Çünkü biz Türk milleti görmezsek bir şeye çok inanmayız. Yani burada Hanefi abi bizim gözümüze çaktı bunu. Tekrar teşekkür ediyorum bu davet için. Allah yar ve yardımcısı olsun diyorum.
Esnaf odalarımızın çok değerli başkanı, değerli oda başkanı arkadaşlarım, odalarımızın yönetiminde görev yapan çok değerli dostlar, değerli ilçe başkanım, değerli basın mensubu arkadaşlarım, biraz önce başkanımız dedi ya, görürsek daha iyi anlarız diye. Uzaktan resimlere bakmak kolay da ama yerinde görürsek çok daha anlamlı olur diye düşündük. Sizlerle bugün beraber kahvaltı yapalım. Hem birbirimizi görmüş olalım hem de yaptığımız projeleri kısaca sizlere anlatalım istedik. Gerçekten geçmişte bize içme suyu getirirken de hayal görüyor diyorlardı. Nasıl yapacaksın diyorlardı. Hangi parayla yapacaksın diyorlardı. Biz onlara da dedik, sizden para pul istemiyoruz, bırakın yapalım. O günlerde çok sıkıntı çektik biliyorsunuz. Olmaz diyenler, gelmez diyenler, en sonunda ne dediler? Kırmızı benekli alabalıklı yok edeceksin dediler. Oralarda susamurlar yaşıyormuş, onları yok edeceksiniz dediler. Engellemek için. Ben 40 sefer gittim. Oralarda hiç susamuru gördünüz mü siz? Yok. Bizim memleket Allah için arkadaşlar biraz zor memleket ya. Yaptıktan sonra anlarız maalesef.
Zoru başarmak sizin işiniz başkanım.
Allah razı olsun. Şimdi bakın. Bu memlekette her şey var şu an Allah'a şükür. Her şey. Sanayisi var, kültürü var, edebiyatı var. Edebiyatın başkenti diyoruz değil mi? Dondurmanın başkenti. Her şey var. Yani bu memleket Türkiye'deki iplik üretiminin 1/3'ünü üretiyor. Dokumanın %17'sini üretiyor. Enerjinin %12'sini üretiyor. Çimentonun %10'unu üretiyor. Çelik eşyanın %65'ini üretiyor.
Her şey var ya. Eksik olan ne? Eksik olan şu. Bizim memleketimiz tanınmıyor, bilinmiyor. Bizim memleketimizin Akdeniz bölgesinde olduğunu dahi emin olun ki ülkemizin bırakın dışarıdakilerin %90'ı bilmiyor. Bu eksiklikleri giderecek ne lazım bize? Hem Türkiye'yi buraya taşıyacak hem de dünyada çok sayıda ülkeyi buraya getirecek bir proje lazım. İşte bu proje o proje. Bizim tahminimize göre en az 50 ülke katılacak bu etkinliklere, bu açılışa inşallah. Bunun süresi de 6,5 ay. Yani 3 ay, 3 gün, 5 gün değil. 6,5 ay. Peki bu 6,5 aydan sonra ne olacak bu tesisler? O 6,5 ayla sınırlı tutarsak bu paralara yazık. Öyleyse biz buraları her zaman kullanılacak, sene 365 gün kullanılacak, 10 senelerce kullanılacak tesislerle donatırsak burası bir yaşam alanı haline gelecek. İşte bu projeyi yaşam alanı haline getirmek için şu önünüzdeki dünyanın, Avrupa'nın en büyük havuzunu yaptık bak. Şu hali daha arıtmalı sistem değil. Arıtmalı sistemini henüz çalıştırmadık. Ona rağmen masmavi bak. Arıtmasını da çalıştırırsak ki otomatik çalışacak. Burası Dubai'deki gibi ondan çok daha büyük, masmavi bir deniz haline gelecek inşallah. İki tarafta bakın inşaatı devam ediyor. Lokantalarımız var. Mado yapıyor. Karşıda da yapacak. Karşıda biraz önce görüntülerde gördünüz 100 tane hobi evimiz dolu. 100 tane ilave daha yapıldı. Onlar da kapış kapış. Eğlence alanları. Biraz önce görüntüde gördünüz nikah sarayımız. Çünkü buraya çok sayıda insanımızın gelmesini sağlamamız lazım. Göstermemiz lazım. Emin olun ki şundan emin olun. Şu kafeler biterse baharda geldiğiniz zaman burası bir bitki cenneti haline gelecek. Baharda geldiğiniz zaman şimdiden dikmedik kurumasın diye. Çünkü bunların bir kısmı mevsimlik. Çocuk oyun alanlarıyla, trafik alanlarıyla hemen her kesime hitap edecek. Bakın senede 2 milyon insanın gelebileceği bir alan olacak. Şimdi bize diyecekler ki 2 milyon nerede gelir bu yana? Hayal mi görüyorsun sen derler. Bakın şu Uğur Böceği Kelebek Müzesi var ya, buna senede en az 400 bin kişi gelecek. Nereden biliyorsunuz diye? Konya'da bir kelebek müzesi var. Bir senede 400 bin kişi gelmiş.
Bizde Uğur Böceği de var üstünde. Bakın şuraya bir müze yaparsak ki yapacağız inşallah. Hatay'daki şehir müzesine 251 bin kişi gelmiş bir senede. Konya'daki Göbekli Tepe'yi demiyorum bakın, Konya diyorum pardon. Urfa'daki Göbekli Tepe'yi değil, şehir müzesine bir senede 267 bin kişi gelmiş. Gaziantep'teki Zeugma Müzesi'ne bir senede 367 bin kişi gelmiş. Müze yaparsak bize de o kadar gelecek. Bunlar hayal miymiş 2 milyon? Hayal değil. Yaparsanız gelecek. Bir de turizm koridoru oluşturacağız. Nasıl? Şanlıurfa'da Göbekli Tepe, Gaziantep'te Zeugma, Kahramanmaraş'ta Germenika, buradan da Kapadokya. Böyle de bir turizm koridoru inşallah oluşturacağız şirketlerle konuşarak. Baharda dediğim gibi geldiğiniz zaman burayı çok daha farklı göreceksiniz ama emin olun ki Kahramanmaraş'ı bir dünya kenti yapmak için yapılacak şey bu. Her şeyiniz var ama markanız yok. Bir defa şehir olarak marka değilsiniz. İnşallah göreceksiniz gastronomisiyle, tekstiliyle, her şeyle. Bir de burada inşallah yaparlarsa kongre merkezimize var. Sanayi, ticaret odamıza verelim diyoruz yaparlarsa. Orada da 4 tane içinde konferans salonu var. Zemininde 9000 metrekare fuar alanı yapacak mükemmel bir proje. Yaparlarsa ama yaparlarsa memleketin buna ihtiyacı var Allah için. Ama yapmaları lazım diye düşünüyorum ben. Bize ne sağlayacak bu? Bakın senede birkaç milyon insan gelecek. Esnaflarımız buradan bir imkan sağlayacak, sağlayacak. Otellerimiz sağlayacak mı? Yiyecek yani lokantalarımız, bütün esnaflarımız sağlayacak. Çünkü şu çarşıda varsa inşallah çarşıda, bu çarşıdaki dükkanları bu memleketin özel ürünlerini üreten odalarımıza vereceğiz. Kişilere değil, odalara. Bakırcılar odası, bakkallar odası misalen diyorum. Yani odalara vereceğiz, oymacılara misalen diyorum. Nakışçılara, orada esnaflarımızın özel ürünlerinin hem tanıtıldığı hem de satışının yapıldığı dükkanlar olacak. Çarşı bitti gördüğünüz gibi. İnşallah orayı esnaf arkadaşlarımıza tahsis edeceğiz. Şimdi ben biliyorum ki bizim esnafımızdan elhamdülillah, elhamdülillah hiç bugüne kadar bu ülkeye zarar verebilecek bir insan çıkmamış. Çıkmaz da. Çünkü kazancı helal.
Çok kazanırsa ne yapar? Fakir fukaraya dağıtır. Daha çok kazanırsa camiye, okula dağıtır. Gözü gönlü boş, Allah'a şükür boldur yani. Aslında esnafımız da bu ülkenin temel direğidir. İnşallah hükümetimiz de, sizler de takip ediyorsunuz, 900 bin esnafımıza ilave imkanlar getirecek bir kanun teklifini meclisimize açılınca sunacak inşallah. Ben son olarak şunu söyleyeyim. Geçen Cumhurbaşkanımız geldiğinde dedim ki, efendim para falan istemiyoruz. Bu belediye bunun %70'ini yapmış zaten. %30'unu dünden yapar. Ve bugüne kadar devletten 1 lira almadan yapmış. Bu belediyenin de sigorta borcu yok, vergi borcu yok, piyasaya da borcu yok elhamdülillah. Kendisine dedim ki sizden istirhamımız şu bizim. Bizi himayenize alın. Hangi konuda? Ülkelerin Kahramanmaraş'a gelmesini sağlamak konusunda. Daha çok ülkelerin gelmesini sağlamak konusunda. Bunun gerisini biz yaparız dedim. Yaptık da elhamdülillah. Bugün gördünüz, inşallah 6 ay sonra bu tesisler ortaya çıktığında çok daha farklı olduğunu göreceksiniz. Biraz önce gördüğünüz o bitki örtülerinin ne kadar muhteşem olduğunu inşallah göreceksiniz. Başka çaremiz yok arkadaşlar. Biraz önce başkanlarımız dedi ya, artık kaldırın maldırın yaptık abi, yaptık, yaptık, bitti bu. Artık memleketi dönüştüreceğiz, değiştireceğiz. Yeni muhteşem yaşam alanları haline getireceğiz inşallah. Biraz sonra size aşağıda anlatacağım inşallah. Şu Kavlaklı'nın batı tarafı, Avşar'ın doğu tarafı, Hasancıklı, buralarda yeni imar çalışmalarımız var. Denize nazır, çok katlı olmayan yerleşim alanları çıkartacağız inşallah. Yani Allah ömür verirse 2,5 senemiz var. 2,5 seneye kadar bunların hepsini bitireceğiz inşallah. Bu belediyenin imkanı var, her şeyi var. Ama bu çalışmalarda bakın size söyleyeyim, benden çok çalışma arkadaşlarımızın emeği var. Bunları tek başına bir kişi yapmaz, bir kadro yapar. Buradaki çalışma arkadaşlarım geceli gündüzlü gayret ediyorlar. Böyle devasa bir projeyi birkaç senede yapmanız mümkün değil. Hatay'da Expo düzenleyecekti. İki yerde, bir küçük kısım İskenderun'da, bir küçük kısım Hatay'da. Nisan'da bitireceklerdi, bitiremediler, aralığa ertelediler. Ama burası inşallah önümüzdeki senenin sonunda, yani 2023 gelmeden bitecek. 2023'ün Nisan'ında da inşallah Allah ömür verir, Cumhurbaşkanımızla beraber, sizlerle beraber açılışını yapacağız.
Ben başta başkanımız, oda başkanlarımız olmak üzere siz yönetim kurulundaki arkadaşlarımıza bu sabah bizlerle beraber oldunuz, bizleri onurlandırdınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum gönülden, yürekten. Allah emeğinizi boşa çıkarmasın sizlere de bol kazanç versin inşallah. Kazadan, beladan sizleri müstahni etsin, muhafaza etsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.